Evet, merhaba dostlarım. Artık Ben on moduyla Survival serisinin zamanı geldi. Sonunda mod paketi tamamlandı. Yaklaşık bir buçuk ay boyunca sizle beraber mod paketini hazırladık. Sonuç olarak yüz yetmişe yakın mod var. Mod paketini hiç Survival'da oynamadım. Sadece videolarda gösterdiğim kısımları denedim. Nasıl oldu? Ben de yüzde yüz emin değilim ama güzel olduğunu umuyorum. Ve şimdi sizlerle Survival serisine başlayarak bunu deneyeceğiz. Burada mod paketini denerken açtığım dünyalar var. Bunları siliyorum. Evet, sonunda Survival serisine başlayacağım dünyayı yaratmaya hazırım. Survival serisi biraz gecikti. Çünkü, e, kendi hayatımda dönen bazı şeyler vardı. Zamanın çoğunda bilgisayarımdan uzaktaydım. Şehir dışında falan oluyordum. O yüzden mod paketi nasıl yüklendiğini gösteren video da gelmedi. Onu da bu bölümden sonra yayınlayacağım. Dünyaya ulaşması bayağı uzun sürüyormuş bu arada. Evet, şu an F P S çok yüksek değil. Ee, bir sürü achievement geldi. Ama bunları bence kazanmamam lazım. Yani bu bug'lı büyük ihtimalle. Evet, sanırım Biome So Plenty'nin bir biyomunda doğduk. Bu arada kanalda iki oylama yapmıştım. Uzaylıyken silah kullanayım mı ve, e, Omnitrix'i size Game Mode'dan alayım mı diye. E, Omnitrix'i Game Mode'dan al ve uzaylıyken silah kullanma dediniz. O yüzden şimdi Omnitrix Game Mode'dan <laughs> alacağım. E, yani kendim yapmaya uğraşırdım ama çok uzun sürüyor. O yüzden sıkıcı oluyor biraz. Hemen geliyorum ben. Evet, geldim. Ve Omnitrix'i takıyorum. Yes. Bu arada bunu galiba şey ekliyor. Alien Evo modu ekliyor bu yapıyı. Vallahi çok beleşten bir sürü item geldi. Yani biraz kazdım, bir şey de çıkmadı. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Bunları Alien Evo modu ekliyormuş. Çünkü bu bloklar Alien Evo moduna ait. Biraz loot yapmak lazım. Ve lootları şey şeklinde yapacağım. Uzaylı formuna girip zindana gireceğim. Evet, burada bir tane zindan var. Buna gireceğiz. Evet, bakalım. İlk uzaylımıza dönüşüyorum. Serideki gibi olsun. İlk ateş topuna dönüşelim. Ee, bu ateş topu değil ama. Oğlum bana kas gücü lazım ya. Bu arada buna ilk defa dönüştüm. Çünkü şeyde dönüşmemiştim. Ee, mod paket hazırlaması. Oha, bu biyom ne güzel lan böyle. Oğlum buraya yerleşeceğim galiba. Ama çok küçük biyomlar ya. Niye böyle? Mesela bu niye geniş bir alan yayılmış? Burada bir şey daha, bir şeyler daha var.
Burası galiba bir pillager şeyi. Bizim yeteneğimiz var mı şu an? Tamam, ateş edebilirim sana. Tamam, bir sürü yemeğimiz olacak. İnsana dönüşemiyorum. Master kontrol olmadığı için. Süre bitene kadar pul kanatlıyım ve pul kanatla da çoğu yere giremiyorum büyük olduğu için. Ama modeli çok iyi değil mi? Ha, kanat animasyonu da yapmışlar, aşırı iyi lan. Şu yapıya bakacağım ama öncesinde şuna bakmak istiyorum. Bunu Alien Evo ekliyor galiba. Kendim vurdum lan kazayla. Path of a Hero. Çarpan bir gemi bu. Daha doğrusu kaza yapmış bir gemi bu. Buna mod paketine şey yaparken bakmıştık. Ee, hayaletler çıkıyordu bundan. Aynı bundan var. İçeride sandık var. Hmm. İlginç. Başka sandık var mı? Aa, burada insan formunda olmak isterdim. Aa. Aa, omnitrix çekirdeğini böyle elde ediyormuşuz normalde. Bu parçaları nasıl yapıyoruz? Tamam, redstone kolay. Titanyum kazmamız lazım. Evet, zor yani yapılış. Şimdi toplayalım mı? Evde dekor olarak kullanırız. Evet, mod paketini denediniz mi bu arada? Bazıları oynamaya başlamış. Ee, eğer mod paketiyle oynuyorsanız Discord'umuza gelip deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Ekran görüntülerinizi falan atabilirsiniz. Onlara bakıyorum. Şu yapıya bakalım. Hayır hayır. Şimdi değil. Şimdi değil. Dönüşmedim sana. Hı. Oğlum ne ara bitti on dakika ya? on dakika değildi bence bu. Güneş de batıyor. Gün, ilk gün bitti, hiçbir şey yapmadım neredeyse. Bunu yenebilir miyim? Sadece kazmayla. Hadi deneyelim. Bakmak istediğim çok şey var. Ama öleceğim yüksek ihtimalle. Tahtam yok lan. Bir kere bile ağaç kırmamışım. Oğlum o kadar fazla şey ekliyor ki mod. Yani bir, bir yerde bir şey bakarken başka bir şey çıkıyor. Yani nereden neye şey yapacağım şaşırdım. Bakacağım şaşırdım. Hmm. Ama ne ara geldiniz ya? Hiç sesi çıkarmadı. Kimi vuruyor? Yo ama tam kılıç yapıyordum ya. Yani ilk zırh yapacaktım sonra kılıç.
Ha. Omnitrix geldi ha. Omnitrix de hızlı doluyormuş ama. Ha, tamam. Bu sefer ateş topu. İyi peki bu da olur. Burası ne tam olarak ya? Ha, refleks olarak bastım yine ya. Buraya Accelerate ile çıkmak çok mantıklı olmayabilir. Süreler kısaymış ama hem uzay süresi hem Omnitrix'in düzelme süresi. Benim bundan önceki Ben on mod paketimde e, iki süre daha kısaydı. Pardon, iki süre daha uzundu. Bu bana bir yere varmayacak gibi geliyor biliyor musunuz? Bunda boss falan varsa da yenebilecek güçte değilim aslında. Hayır hayır. Ama nereye kadar gidiyor? Hiçbir şey yok mu? Hazır parçası var. Zırh gelmedi. Oğlum bunun içinde şey yok muydu? Kask gibi bir şey var sanki. Kırdım gelmedi. Evet, su çıkması iyi oldu. Sudan aşağı kayalım da. Suyla beraber aşağı gitmiş olamaz değil mi? Yok, gidemez. Allah Allah. Niye gelmedi zırh? E peki buranın olayı ne? Hangi moda ekledi onu bile bilmiyorum. Yok.
Tüyme zamanı. Aa! Otomatik oku şey yapıyor. Oha çok iyi lan. Oku tutuyor. O bir de envanter alıyor. Tutuyor oku. Oğlum bu ok toplama olayı aşırıymış. Bilmiyordum bunu. İkide, ikideyken mi yapıyor sadece? Bir saniye. Elim doluyken yapmıyor. Oha çok iyi lan. Pasif yeteneği varmış şeyin. Şimşek hızın. Birdeyken yapıyor mu? Yani herife bir saat dalga geçtim. Şimdi gücüm gitti. Ha. Oğlum bunu hangi moda? Ama baksana yirmi dört tane ok topladı. Yani normalde ok sayısı Minecraft'ın başına çok sıkıntı olan bir şey. Ben burada bir sürü ok toplamış oldum. Oo, bunu yeni gördüm. Aa, on sekiz podu. Kıralım mı? Şu an bunu şeye çeviremiyorum. Hmm, o zaman bu bir işe yaramıyor. Sandık görevi görüyor şu an. Ama bundan çıktı işte. Bundan iki tane daha bulmam lazım. Aslında omnitrix yapması o kadar da zor değilmiş ya. Yani bir gecede yapmak için gereken şeylerin yüzde otuz beşini falan buldum. Evet. Köy var galiba şurada. Ah yes. Ha, şu an uçmak iyi olur aslında. Pul kanat istiyorum. Sisteme dönüştürdü lan. Şaşırdım istediğime dönüştürmesine. Spawn point alamıyoruz. Yatak uzak diye. Neyse önemli değil. Şeye bakıyorum. Abi attığım şey duvara değerse slime bloğu çıkıyormuş. Ayağımın içinden geçebiliyorum. Biri ölüyor lan. Aa, burası fazla tehlikeli. Ben de pul kanat olmasam ölüyordum. Ya bu ne iğrenç bir biyom ya.
Dünya yüklenmiyor. Şey değil değil mi? Titanyum değil. Ha, gümüş. Ejderha modunun eklentisi. Aa, ilk defa taş kazmış. Bize acil sırt çantası lazım ya. Şimdiden doldum. Palladium'la aa, neler yapılıyor? Ha, Palladium modun ismiymiş. Bu lead'le neler yapılıyor? Ben bunları toplamayayım o zaman. Kılıç falan yapılmıyormuş. Suya girince kanatlarımızın ıslanması gibi bir şey var mı? Evet varmış. Harbi uçamıyorum ben. Dizide de böyleydi bu arada. Dikkat etmişler, güzel olmuş. Şu lapis galiba. Lapis bayağı lazım olacak alalım. Şu Ruby mi Redstone mu? Galiba Ruby. Benim kanatlarım hala açılmadı ya. Ne zaman olacak? Bir şey deneyelim dedik. Redstone'muş lan. Madenden kazılan X P şeyin seviyesini arttırmıyor. Uzaylının seviyesini arttırmıyor. Keşke arttırsa. Ne? Lead. Ha tamam, düzeldi kanatlarım. Ama uzun sürüyormuş yani suya değmemeye dikkat edeceğiz demek. Şurada bir şey var. Ya.